Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimizi dizdik ve heyecanla yemek yapmayı bekliyoruz.
Evet, hazırım.
Hazırız. Menümüzü bir sayalım mı? Seyircilerimize tekrar hatırlatalım. Hele bir bakın içinde yabancı bir şey var mı? Domates çorbası, sosyete mantısı, kremalı mantarlı antrikot, pirinç pilavı, sarımsaklı ekmek, yeşil salata, pancar salatası ve cheesecake.
Cake.
Evet, burada yabancı ne var? Cheesecake'ten başka.
Sarımsaklı ekmek.
Evet.
Sarımsaklı ekmek mi yabancı?
E, yabancı değil, genelde yurt dışında e, etlerin yanında sunulan bir e, ekmek çeşididir.
Ekmek Türkçe, sarımsak Türkçe ama yabancı.
Aslında garlic bread.
Ha bak galet bread deseydin anlardım. Galet bread demeyince anlamadım.
Garlic bread.
Peki.
<laughs>
Olsun gali, ne yapacağız? üç diyorum, iki diyorum, bir diyorum ve Arzu Hanım'ın iki saatlik süresini başlatıyorum.
Yok.
Haydi bakalım. Ne yapacağız abla?
Hadi bakalım. Ee, önce cheesecake'imle başlayacağım.
Tamam, ben hemen cheesecake'in bir malzemelerini sayayım.
Evet. E,
Öncelikle şu çöpü ben bir koridora çıkartayım. Heh.
şeyimizi koyacağız, bisküvilerimizi koyacağız.
Bisküvilerimiz hemen arkada sebelin üstünde ablacığım.
Tamamdır.
Şimdi cheesecake için, tabanı için biliyorsunuz ki üç paket yulaflı bisküvi, iki yüz elli gram tereyağı. Kreması için göz kararı mascarpone peyniri.
Göz kararı.
Yoksa mascarpone,
E, labne ve e, krema.
labne ve kremayla yapabilirsiniz.
E, kiri cheese de olabilir, kiri peyniri.
Onu bulamayan onu hiç bulamaz. Ha şimdi gitsem ben desem ki Kezban teyzeye kır içiriz, yüzüme bakar bana. Bir paket krema ve labne peyniri de kullanabilirsiniz.
Evet.
Sosu için iki paket çilekli jelo. Çilekli jelo, kurutulmuş çilek mi?
Çilek jelo, hayır. E, jelo, sıvı.
Ha jöle, çilek jölesi. Bak şimdi Hanife ablaya hak vermeye başladım.
Jölesi, evet.
Anlamakta zorluk çekiyorum. Bir su bardağı sıcak su, üzeri için kurutulmuş çilek.
Evet.
Evet, şimdi yulaflı bisküvi.
E,
Ablam burada priz var, getir.
e,
Versen bana, var burada priz.
tamamdır. Tereyağımızı eritelim.
Tabii. Bisküvilerimizi önce robottan çekip un ufak ediyoruz.
Önce robottan çekiyoruz.
Oy bismillah. İyi midir ablam?
Ee, iyidir, iyidir. Ona e, tereyağı girecek.
Töreli tarhana gibi oldu. Bunu bir cam kapa alacağız. Ondan sonra üstüne tereyağımızı dökeceğiz.
Ee, tekrar tereyağı koy. Bunları tamamen e, geçirdikten sonra
Hepsini mi çekeceğiz? Bana bir cam kap verirsen bunu içine diyelim.
tereyağı ile birlikte tekrardan çekeceğiz ki o tabii tabii o kıvamını bulması için.
Ha tekrar çekeceğiz. Hmm, normalde hani direkt yoğuruyorlar, dibine koyuyor. Dur bıçağı koyayım abla. Bir saniye.
Ha, pardon.
Ve neden en önce cheesecake'i yaptık?
E, çünkü e, buzlukta donması ve kıvamını alması gerekiyor.
Süremizi iyi değerlendirmemiz lazım.
Süremizi iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Tereyağımız ne alemde?
Tereyağımız burada. Tekrar onu e, buraya alıyoruz.
Ha, orada mı karıştıracağız?
Bisküvileri tekrar orada karıştırıyoruz. Sonrasında
Doldur boşalt, komiser Reşat. Oh, bol tereyağımızı.
şöyle mis gibi bol tereyağlı ki tereyağı onu
Bunun orijinalde böyle bu bisküviyle mi yapılıyor yani?
e, orijinali hayır. Hamur açılarak fırına verilerek yapılıyor.
He, biz uyanıklık yapıyoruz. Şey aman yani pratiklik yapıyoruz.
Çok da pratik değil.
Ay yok hani genel olarak Türkiye'de çünkü genellikle bu bisküviyle yapıyorlar. Ben hiç Türkiye'de cheesecake'in altına hamur yaptıklarını görmedim.
Öyle yapan da var, fırına veren de var.
Yapan var mı?
Orijinali öyle yapılıyor.
Ama ne uğraşacağım?
Orijinali öyle yapılıyor.
Allah ne uğraşacağım? Ben bisküvi zaten ucuz. Al al yap, bir işim yok. Hamurla fırına.
Şimdi ben oradan şeyi rica edecektim.
Peki niye bisküvi kullandınız da kendiniz açmadınız derlerse ne diyeceksiniz?
Acaba onlar, acaba onlar hamurla yapıldığını biliyorlar mı? Allah aşkına bana bir söyle.
Bence bilmiyorlar.
Ha?
Ee, Hanife Hanım zaten yorumunda cheesecake nedir, yabancı dedi. Onun ne olduğunu biliyorum. Antrikota.
Ama sonradan cheesecake'i de bekliyoruz herhalde canım dedi.
Hmm, Eminönü'nde yedik canım.
Ha evet, evet.
Kadın onca turistler çalışıyor. Heh. Yalnız bizim bir yandan hızlı hızlı olmamız lazım.
Hızlı hızlı, tamam.
Süre çok kötü akıyor.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam.
Sonra son dakikalarda iş yetişmiyor.
Tamam. Tutuşacağız sonrasında onu.
Yo vallahi güzel karışmış. Ceviz içi bakla hırsından çatla. Çok da güzel olmuş.
Şimdi onu döküyoruz böyle. Elimizle de yapabiliriz ya da şeyle de yapabiliriz.
Cheesecake'te çatlama olmaması e, en önemli hassasiyettir. Onun pürüzsüz bir yapıda olması lazım ve altındaki bisküvi tabanının da tereyağı ile birlikte birebir karışması da çok önemli. Tereyağı miktarını çok iyi ayarlaması lazım ve altındaki bisküviyi kalıba basarken gerçekten pürüzsüz ve hassas bir şekilde çok iyi bastırması gerekiyor. Öbür türlü cheesecake önümüze sallanıp dağılan bir cheesecake olarak gelme ihtimali de olabilir.
Cheesecake'in orijinali mascarpone peynirinden ya da krem peynirden yapılır. Tabii onları bulamazsa labneden yapacaktır.
Şimdi bugün en çok yorum kimden gelecek?
Tekrar açıyoruz. Tabii ki de Hanife Hanım'dan.
Hanife de bir mimlendi sanki ha.
Kekini yapacak önce. Üstüne de malzemelerini koyup al sana cheesecake. Onda da bir şey yok. Birkaç defa bunu zaten yaptığın zaman pratikleşmiş oluyorsun. on on beş dakikanı almaz. Bu haftanın en kolay menüsü Arzu'da.
O zaten kesinlikle mimlenip geldi.
Ayten abla?
Yani her gün öyle.
Ben anlamıyorum bu hepsi olmuş sosyete. Dün bir şey yedik, neydi o? Mango, mangola. Mangola mıydı? <laughs> Onu yedik, tamam, tatlı püsküvit muzla yedik onu, gitti tatlı. Ama bu da hoş tatlı değil ha, cheesecake. Cheesecake nedir? Edecek böyle bir kek tokacak tepsiye, e, o pişer. Üstünü karamelisini, karamelisini nasıl edecek? Şeyini, pudingini nasıl tokacak? Onu edebilirim, onu da bilmiyorum. Ama yurt dışına belki ediyorlar onu, onu da bilmiyorum. Ya bu da bizim kadınların yapacak tatlısı değil ya. Etmeyin. Hele de davete. Çok ayıp bir şey ya.
İki gündür yemeklerin hiçbirini beğenmedi. Bugün de senin yemeğini beğenmez. Eğer kendi tarzında, yani diyor ki işte ben bunu...
Zaten baştan yaptı yorumunu.
Ha, yorumlarına karşı bir cevabın olacak mı? Yemeğini savunacaksın değil mi sonuna kadar?
Elbette savunacağım yemeğimi.
Bu böyle olur, bu şöyle olur, bu lezzetli. Siz şu an bilerek kasti beğenmiyorsunuz.
Evet. Burada lezzet konuşması gerekiyor.
Peki iki gündür ciddi anlamda baktığında gereksiz beğenmedikleri var mıydı? Yani aslında beğenilecek şeyleri beğenmiyormuş gibi durdu mu?
Durdu. Oldu.
Bugün ya bir de bir sana gelirse, daha bir verme hakkı yok da bir iki gene gelirse. Şahsen ben yarışsam, Hanife abla yapılan yorumların aynısını bana yapsa, ben bilmiyorum bir şekilde yemeklerimi savunurdum.
Ben e, hamur açıp e, zorluk şeylere koşup e, gidip e, lezzetsiz bir şey ortaya çıkartmak istemedim.
E o zorluğu da görmedi.
O zorluğu da görmedi. Ben burada lezzet konuşturmak istiyorum. Savun.
Aa!
Oo.
Bakar mısınız? Kadının şeyi bile, tuzluğu bile elektronik. Biz de hala hırt hırt yapıyoruz.
<laughs>
Olmadı arkasından vuruyoruz dökülsün diye. Şu anda e, yufkalarımızı keseceğiz sosyete mantısı için.
Şimdi yufkalarımı keseceğim.
Kıymamız kavruluyor. Birazdan mantının yapılışıyla ekranlarda olacak. Siz de ne yapıyorsunuz? Hemen En Hamarat Benim'e başvuruyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani çıkın çıkın gelin, eğleniyoruz burada efendim.
<laughs> Eğlenin burada kesinlikle.
Haydi bakalım. Evet efendim, sosyete mantısıyla karşınızdayız. Zaten Arzu ablandan da başka bir mantı beklenmezdi.
<laughs> Evet.
Sosyetik kadın seni. Şimdi bunun içine kıyma koyduk, soğan koyduk. Baharat ne attın ablam?
E, karabiber ve tuz yeterli.
Karabiber ve tuz. Yufkamızın içine güzelce harcımızı koyuyoruz.
Evet.
Kıymamızı koyup sonra aslında bir nevi gül böreği gibi bu.
Gül böreğine zaten sosyete mantı deniyor.
He, sosyetelere gidince gül olmuyor, mantı oluyor. Sonra üstüne yoğurt mu döküyoruz servisine?
Sonra üzerine e, yoğurt ve yumurtanın sarısıyla karışımı yapıp üzerine e, sürüp sonrasında fırına, fırınlanacak.
Şimdi ben bunu ayran aşı gibi çırptım.
Buzluğa. Şimdi onu şeyin üzerine...
Oldu değil mi katılığı?
Ay çok çırptık gene. Oldu oldu. Şey, e, şimdi onu şeye... E, e, bisküvinin üzerine ve birlikte buzluğa.
Buzluğa. Şimdi o zaman bisküvi çıkartıyorum dolapta.
Evet, çıkarıyoruz.
Hele verin onu. Kameraman Bey kusura bakmayın, yer yok, biz geçemiyoruz.
<laughs> Yoksa sizi rahatsız etmeyiz kesinlikle.
Ölmezsin, o elindeki şemsiyeyi bırak. Heh, abla fırını da açalım bir yandan. Şaka maka süre gidiyor. Kızım fırını aç. Abla yüz elli iyi mi?
Ay hata nerede oldu biliyor musun?
Dur, ne oldu?
Onu burada yapacaktık. Hata orada oldu.
Onda mı çırpacaktık?
Evet, kremayla.
Ama daha çok sulanmaz mıydı o zaman?
Yok, sulanmaz ama olsun, öyle olsun.
Dökeyim mi şimdi?
Dökelim gitsin artık, yani yapacak bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gayet güzel, harika.
O spatula da alırsan sıyırayım. Evet, şimdi şurayı bir toparlayalım.
Şimdi sarımsaklarımı
Bekleyin bizi, sakın gitmeyin bir yere, durun. Sarımsaklarımızı alalım. Şunu şöyle bir...
alalım şuradan.
Gel şunu bir yayalım senden. Bir sen de gör.
Çok sulu oldu ama donacak o şimdi şeyde.
Tamam şu.
Üzerine de şey gelecek. Bu biraz donacak buzlukta.
Kameraman bey. Heh, at onu dolaba.
Eğer ki fırında yapmaya kalkarsa çok zamanını alır. Çünkü cheesecake orijinali bana göre fırındadır. Yalancı cheesecake yaparsa ocak kullanır sadece, fırında yapmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.